dostlar biz bu gün ləziz şirli pişirəcəyik. Bu bizə bunlar lazımdır. Ən birinci tökürük. Ən də vacib bu lazımdır. In, iki, 200 qramlıq yağ, ədimiş yağ. Sonra şəkər tozu, 2 2 dənə yumurta, ağlı ağlı sağlıq. Biz dəcan ə e, şək. İch e, bev qabıl qabağıma toz və vanil və 5 stəcan və ya 5 4 5 stəcan un lazımdır. İndi gəlin bunları tökək. Ən birinci əridilmiş yağımızı onun içinə tök. Sonra tozu. şəkər tozunu, 1 stəcan şəkər tozunu töküvək. Ve karıştırırız. Azıcık karıştırdıktan sonra bunu buraya koyuyoruz. Yumurtalarımızı getiririz. Getir. Katıra kaçırıyoruz. ağışımızı götürüp karıştırırız. Çok karıştırıp iyi şey yağsalım. Karıştırdıktan sonra yine de bunu burak koyup sütümüzü geçeceğiz. Buna dökeceğiz. Yeniden bunu bu koyup, koyup karıştırırız. Buradan buradan karıştırdıktan sonra bunu buraya koyuyoruz. Bu yum sütlü peynirimiz yumuşak olması için unu i̇şte, işte, onu elave ederek istesine elave ederek bunu töçürük vanili en birinci vanili yumurtanın üstüne töçeceğiz. Sonra ise bu tarafına tökeceğim. Sonra kaşığı karıştırıyorum. Bunu çok karıştırmalıyız ki İstedik söz deyim. Xəmirimiz yumşaq da olmamalıdır, bək də olmamalıdır. İndi bunu bunu tökəcəyəm unu. Tökəcəyəm bunu. İndi qarışdıracağam. Anamın çumayla çıxarılması elədim. İndi bunu xəmiri çəkəcəyik iç ortadan. Evet, Şimdi onu getirip biraz sep tepsi üstüne. Sonra bunu buraya koyu. Bunu Şimdi bunu istesen de çesmeliyiz. Belki. Bunu 180 dereceye pişmeye koyalım. Şimdi de daire bir sütlü pitenimiz hazırdır. Sağ olun. İndi bu piçenyamızı soyuda içə. Siz də sizə də məsləhət görürəm ki, belə edəsiniz. Çünki çox dadlı idi. Çox dadlıdır.